Sevgili gençler, EBOB EKOK çarpanlar katlar konusunun üçüncü videosu. Burada EBOB EKOK'la ilgili bizim karşımıza gelebilecek yeni nesil ya da normal problem çeşitlerini göreceğiz. Birinci problemimiz, önce gene durdurup kendiniz bir çözmeye çalışabilirsiniz. Birinci sorumuzda bir adet bahçe var. Uzun kenarı kırk sekiz metre, kısa kenarı otuz metre. Kenarlara, köşeler de dahil olmak üzere eşit aralıklarla en az kaç tane nar ağacı dikilir? Burada sadece bahçenin kenarlarına dikiyoruz. Bu şekilde belli aralıklarla yapılan şeylerin tamamı EBOB sorusu olur. Bu kırk sekiz ve otuzun E B O B'unu alırsanız altı bulursunuz. O EBOB alma işlemlerini uzun uzadıya yapmıyoruz. altı metre. Bu ne demek? altı ağaç demek değil. Ağaçların arası altı metre demek. Yani şuradaki siyahla gösterdiğim noktaları ağaç gibi düşünürseniz araları altışar metre aralıklarla olacak demektir. Bunu toplam kaç ağaç olur bu peki bu durumda diye sorarsanız tek tek kenarlar üzerinden bu kenara şu kadar ağaç, bu kenara şu kadar ağaç diyebilirsiniz. Mesela burası otuz metre, altı ya bölersek otuzu beş ağaç diyebiliriz ama onun farklı sakıncaları var, birazdan söyleyeceğim. Daha güzel bir yöntem, çevresini bulup altıya bölerseniz kaç ağaç olduğunu görürsünüz. Peki bunun çevresi nedir dikdörtgenin? kırk sekiz, kırk sekiz, otuz, otuz toplarsanız doksan altı, altmış daha yüz elli altı oluyor sanırım. Kontrol edelim. Evet, yüz elli altı metre. O zaman yüz elli altı metreyi altıya bölerseniz yirmi altı tane ağaç. Bahçenin etrafına yirmi altı tane ağaç sığar. Bu işleme köşeler zaten dahildir. Soruda böyle bir ifade var diye tutup buna dört eklemeyin. Köşelerde varmış diye. Zaten köşeler dahil cevaptır bu. Ha dedi ki soruda köşelerde elektrik direği var. Ona göre ağaç dik. O zaman dört tane eksiltirsin. Öyle bir şey yoksa bu zaten bu cevap köşelerin dahil olduğu durumdur. Gelelim ikincisine. İçine mandalina ağacı ekeceğiz. Şimdi içi derken nasıl yapacağız? Kırmızı noktalarla göstereyim. Kenarlara değil, iç kısma gene böyle eşit aralıklarla içine mandalina ağacı dikeceğiz. Şimdi buradaki olayımız ne? Önce onu söyleyelim. Bir sırayı bulursak, bir sırada kaç olduğunu bulursak, Oradan hesaplayacağız. Bunun için daha basit bir örnek vereyim. Elinizdeki kareli defterinizde kaç tane minik kare var bu kareli defterinizde diye sorulsa ne yaparsınız? Şöyle sayarsınız. Atıyorum otuz tane kare var. Şöyle sayarsınız elli kare var. Çarparsınız bin beş yüz tane dersiniz. Ona benzer bir şey yapacağız şimdi. Bu kenarda, bir uzun kenarda toplam kaç ağaç vardır? Dikkatlice bakalım. kırk sekizi altıya böleceğiz tabii ki. kırk sekizi altıya bölerseniz sekiz bulursunuz. Peki sekiz ağaç mı vardır? Hayır. sekiz tane ara vardır ağaçların arasında. sekiz boşluk vardır. sekiz boşluk kaç ağacın arasında olur? dokuz ağaç. sekiz boşluk dokuz ağaçın arasında olur. Kısa kenarı da aynı şekilde yaparsak otuzu altıya böldük beş. beş boşluk. Bunlar boşluk sayısı. beş boşluk altı ağacın arasında olur. Şimdi gelelim şuna. Önce şu soruyu çözsek daha güzel olacak. dokuz, biraz önce şurada bulduğumuz dokuz ve altıyı buraya getirip çarparsak elli dört ağaç. Şimdi gençler bu kenarı içi dışı ayırt etmeden tümüne zeytin ekelim sorusunun cevabını bu şekilde yaparsınız. Nasıl? Burası toptan dokuz ağaç. Aynı kareli defterdeki kareleri bulur gibi. Burası toptan e, altı ağaç. dokuz ile altıyı çarparız elli dört ağaç. Peki içine sorularını nasıl yaparız? En güzeli şudur. Madem bunu biliyoruz, bunu biliyoruz. elli dört tümü. Sadece kenarlar yirmi altı. O zaman elli dörtten yirmi altıyı çıkarırsınız. Kaç ağaç kalır? yirmi sekiz. Demek ki içine yirmi sekiz ağaç, kenarlarına yirmi altı ağaç, tümüne elli dört ağaç. Peki hocam bize sadece içine sordu. Ben tutup şu ve şu soruyu da mı yapacağım bu arada derseniz yapılabilir. Başka bir yöntem daha söyleyeyim. Şimdi bir sırada dokuz ağaç vardı. Bu ikinci sırada da dokuz ağaç vardır. Şuradan başlamak, şurada bitmek şartıyla. dokuz ağacın bir ve iki tanesi kenar ağaçlardır. Yani nar. Şu, şu. Bahçenin içine denk gelen yedi ağaç olur. Şundan iki çıkarırsın. dokuzdan iki çıkarırsın yedi. Bu tarafta aynı şekilde altı ağaçtı. Birer tanesi kenarlara denk gelecek. Şöyle göstereyim. Birer tanesi kenarlara, dört tanesi içeriye denk gelecek. dört. Böyle de yedi idi. dört kere yedi yirmi sekiz. Bu şekilde de bulabilirdiniz.
Peki ikinciye gelelim. Daha doğrusu devamında bir sorumuz daha var aynı sorunun. Karelere bölüp ortasına limon ağacı ek. Şöyle. Bahçeyi karelere bölüp ortasına limon ağacı. Burada bir fazla bir eksik şeyleri yok. Direkt bölüyoruz. kırk sekizdi burası. kırk sekizi aynı E B O B'la devam edeceğiz. kırk sekizi altıya bölüyorum sekiz. Burada sekiz adet kare vardır. otuzu dik kenar, dikey kenar, kısa kenar altıya bölüyorum beş. Direkt bunları çarpıyorum. sekiz kere beş. kırk tane kare var. Hepsinin ortasına birer ağaç dikilecekse kırk tane ağaç olur. Bu basit şeklidir. Zor gibi görünür ama en basiti budur. Burada en zor olanın içine mandalin, içine kaç ağaç olduğunu görmüşsünüzdür. Gene burada durduralım biraz. Burada sık çıkan soru tipleri son yıllarda. Elimizde bir fayans var. Dikdörtgen şeklinde yirmi beşe otuz ve bundan yan yana alt alta üst üste döşeyerek bir kare oluşturacağız. En küçük kareyi de sorabilir, daha büyüklerini de sorabilir. Bize küçük bir cisim verip büyük bir alanı doldurmamız isteniyorsa bu EKOK ile yapılır. yirmi beş ile otuzun ekokunu aldığınız zaman yüz elli olduğunu göreceksiniz. yüz elli tabii ki santimetre. Yani yüz ellilik bir kare şurada şöyle oluşturulabilir. Fakat en küçük diye bir şey söylememiş. Ne demiş burada? Karenin kenarı dört metre ile beş metre arasında, yani dört yüz santimle beş yüz santim arasında bir yerde olacak. Karenin kenarları. O zaman biz ekoku büyütmemiz gerekir. İki katını alsam üç yüz, üç katını alsam dört yüz elli olur. Tam da istediğim gibi dört metre ile beş metre arasında olur. Demek ki üç katıymış. Burası dört yüz elli santim. Burası da dört yüz elli santim. Kare olduğu için. Kaç fayans gerekir der. Bunu yaptıktan sonra artık gerisi kolaydır. Nasıl? dört yüz elli, yirmi beş. Yan yana kaç tane? Böleceksiniz. Bölelim. Ee, altı, on sekiz tane sanırım. dört yüz elli bölü yirmi beş, on sekiz. Böyle on sekiz tane yan yana dizilir. Yan yan. Böyle dik dik uzun kenar kısmı da gene dört yüz elliyi bu defa otuza bölüyoruz. Bu da on beş olacak. Ve on sekiz ile on beşi çarpacaksınız. Çünkü biraz önceki biraz önceki defterimizde kaç kare vardı sorusunda ne yapıyorduk? Sayıyorduk otuz, sayıyorduk elli, çarpıyorduk. Veya şunda nasıl yaptık? Kareler bir alan kaplayan bir cisimden bahsediyorsak şuralardaki gibi bir ekle bir çıkar yok. Direkt çarpıyoruz. Burada da aynısını yapacağız.
Bu tarafa doğru on sekiz tane sığabiliyor. Aşağıya doğru on beş tane sığabiliyor ve bunları çarpıyoruz. iki yüz yetmiş tane. Buraya bu bir mutfak olabilir. dört yüz elli çarpı dört yüz elli boyutlarında, dört buçuk dört buçuk metre boyutlarında ve mutfağın zeminine bu boyuttaki dikdörtgenden iki yüz yetmiş tane gerekir. Gelelim A gübresi, B gübresi, azot. Bu tür sorularda sorunun cümlesine çok dikkat edeceğiz. İki çiftçi aynı parayı ödüyor demiyor. İki çiftçi aynı azotu kullanıyor diyor. İki çiftçi eşit miktarda. O zaman paraların değil azotların ekokunu yapacaksınız. Çünkü bir torba kullanıyor, bir torba daha, bir torba daha, bir torba daha. Bu da bir sürü torba kullanıyor. İki çiftçinin kullandığı azotlar eşit miktarda olacakmış. Kısaltarak yazdım. Açıklıyorum. yirmi dört ve kırk ikinin ekokunu alıyorsunuz. yirmi dört ile kırk ikinin ekoku kaç olur? Zihinden yapmaya çalışayım. Zor tabii. Zihinden yapmak. Sanırım yüz altmış sekiz olacak. Kontrol edelim. yirmi dört çarpı altı yüz kırk dört, yüz altmış sekiz, yirmi dört çarpı yedi, kırk iki çarpı dört. Evet, yüz altmış sekiz. İkisi de eşit miktarda azot kullandığı zaman yüz altmış sekiz yüzdesine ulaşırlar. yüz altmış sekiz birim kullanırlar. Peki ne yapacağız peki ondan sonra? yüz altmış sekizi yirmi dörde böleceğiz. Yani bu adam kaç torba kullanmış? Bu adam yedi torba kullanmış. Bu adam ise yüz altmış sekiz bölü kırk iki dört torba kullanmış olması lazım. Evet. Bunu tercih eden çiftçi Ali yedi torba kullanmak zorunda. Bunu tercih eden çiftçi Veli dört torba kullanmak zorunda. Bu durumda kaçar lira ödeme yaptılar? Ali çuvalı altmış liradan yedi torba aldı. Çarpı altmış. Cebinden dört yüz yirmi lira çıktı. Bunu tercih eden çiftçi ise dört torba kullanarak aynı amaca hizmet etti. Çarpı yüz, dört yüz lira ödedi. Burada toplam kaç lira ödemişlerdir? Ali Veli'den kaç fazla ödemiştir? Gibi farklı sorular sorulabilir. Başka iki kişi telefon alıyorlar.
Taksit alışveriş. Burada yüzde hesapları, yedinci sınıf yüzde hesaplarını iyi bilmeniz gerekiyor. Telefon alıyorlar. Ayşe telefonun değerinin yüzde otuzunu peşin verip taksitlerini üç yüz elli üç yüz elli ayarlıyor. Fatma yüzde kırkını daha fazla peşin veriyor. Taksitleri daha küçük oluyor tabii ki. Bunların telefonların eşit miktarlar olmasına gerek yok. Öyle de sorulabilir, böyle de sorulabilir. Şimdi ne yapacağız? Telefonlar dört bin liradan da ucuzmuş. Yapacağımız iş şu. Bir bilgiyi eksik koymuşuz. O bilgi şu. Taksit yoksa çözülemez soru. Taksit toplamı eşit. Telefonlar eşit değil. Dikkat. Taksit toplamı eşit. O zaman bizim ekokunu almamız gereken şey taksitler. üç yüz elli ile üç yüzün ekokunu alırsanız bunlar iki yüz onda, daha doğrusu iki bin yüzde buluşurlar. Ben otuz beş ile otuzunkini aldım. iki yüz on, bir sıfır ekledik. O da bir pratik olsun sizin için. Birer sıfır zihinden götür. otuz beş ile otuzun ekokunu al. Sonra bir sıfır koyarsın. iki bin yüz. Bu işte ödedikleri taksit miktarı. Yani üç yüz elli, üç yüz elli, üç yüz elli, iki bin yüz ödemiş. Bu da aynı şekilde üç yüz, üç yüz, iki bin yüz ödemiş. Peki bunun iki bin yüzü telefonunun yüzde kaçına geliyor? Yüzde yetmişine geliyor. Yüzde otuzunu peşin ödediği için taksitine yüzde yetmiş kaldı. O zaman iki bin yüz hangi sayının yüzde yetmişidir? Ona bakacağız. yüz, yetmiş, iki bin yüz telefonun tüm parası mı? Bir miktarı mı? Bir miktarı. Ne kadar miktarı? Yüzde yetmiş. O zaman iki bin yüzü buraya koyarsanız, x'i de yüzün altına koyarsanız bu direkt size telefon fiyatını verir. Bu orantıyı yaptığınızda x'i üç bin bulacaksınız. Şurada ne yaptığımıza iyi dikkat edin. yüzde otuzunu peşin verdik. Taksite yüzde yetmiş kaldı. üç bin verdik. <clears throat> üç bin telefon. İkinci kişiye gelelim. yüzde kırkını zaten vermiş telefonu alırken. Geriye yüzde altmışı kalmış. O geriye yüzde altmış şuna denk geliyor. Aynı orantıyı bu sefer bununla yapacağız. yüzde altmış. Telefon kaç para ki? iki bin yüz olmuş bu yüzde altmışı. Bunu inceleyeceğiz şimdi. Bunun telefonu da üç bin beş yüz çıkması lazım. Zihinden yaptığım kadarıyla. Bu kadar. Kontrol edelim. Telefonların fiyatları gerçekten de dört binden küçük. Burada telefonlara Ayşe kaç vermiştir, Fatma kaç vermiştir, toplam kaç ödemişlerdir, bu bundan ne kadar fazla ödemiştir. Bunların hepsi sorulabilir, fark etmez. Yapılış yöntemi bu. Ne sorduğu çok önemli bir şey değil.
Bisiklet soruları ve ona benzer raf soruları çok gelir. Bunların hepsi aynı yöntemle yapılır. Tekrar eden olaylar hep ekok. Şimdi aklınıza takılabilir. Hocam burada niye biz ekok yaptık? Tekrar ediyorsa bir şey sürekli, bir dede ilaç alıyorsa sürekli, bir otobüs seferi düzenleniyorsa, bir uçak seferi düzenleniyorsa, bir okulda teneffüs ders, teneffüs ders, aynı olay sürekli tekrar ediyorsa, bir televizyonda program, reklam, program, reklam devam ediyorsa, bir bisiklet sürekli dönerek bir yere gidiyorsa, bunların tamamı ekoktur. Tekrarlı olaylar. Şimdi bu tip sorularda ne yapacağız? Soruyu okup düşünürsünüz. Biz şunu yapacağız. Bisikletin çevresi gerekiyor bize. Tekerin daha doğrusu. Bir tekerin çevresi gerekiyor. Çevre formülü dairenin, çemberin fark etmez. iki pi r. Pi'yi üç alın diye verirler. Burada yazmamışım. Yazmışız. Evet. Pi'yi üç alacağız. iki, üç, otuz santim. Burada bazen çap verir. Aman dikkat. Çapı hemen işleme koymayın. İşlemler hep yarı çaplı olacak. Bu bisikletin tekerinin çevresi bir dönüşte yüz seksen santim yol alır. Tekerin bir dönüşü yüz seksen santim bisikleti ileriye doğru götürür. B bisikletinin çevresi ise iki çarpı üç çarpı kırktan iki yüz kırk santim olur. Bunlar aynı bisikletin tekerleri değil, aman dikkat, farklı bisikletler. Bu iki yüz kırk iken bu yüz seksen. Şimdi bu ikisi de bir yolu tam turla gidiyorlar. Yani tam tur, tam dönecek bisiklet baştan sona kadar. O zaman bunların ekokunu alacağız. yüz seksen ve iki yüz kırkın ekokunu alırsanız yedi yüz yirmi oluyor sanırım. Bakalım, evet. yedi yüz yirmi santimetre. Tabii ki bu ekok çok küçük gelecek. Bize diyor ki yetmiş ile yetmiş dört metre arasındaymış gidecekleri yol. Bir sokağa baştan sona gidecekler. yetmiş ile yetmiş dört metre arasında. O zaman bunu büyüteceğiz. yedi bin ile yedi bin dört yüz santimetre arasına getireceğiz. Direkt görünebiliyor sanırım. on ile çarparsanız bunun yedi bin iki yüz santimetre olduğunu görürsünüz. Tam da bizim istediğimiz gibi yetmiş santimle yetmiş metre ile yetmiş dört metre arasına geldi. Demek ki on ile çarpacağız. Bizim gideceğimiz yol sokağın uzunluğu buymuş. yedi bin iki yüz santimetre. Bunu diyor hangi bisikletle gidemezsin diyor. Aslında sayılara şöyle bir dikkat ederseniz hangisi olduğu asal çarpanlarına dikkat ederek görebilirsiniz. Ama biz gene de işlem yapacağız. Bunların da tek tek çevrelerini bulacağız.
Burada otuz beşin olmadığı bariz görünüyor aslında. Bunda bir yedi çarpanı var. yedi bin iki yüzde ise yedi çarpanı yok. Hocam nereden bileceğim? Sıfırları at. yetmiş ikinin içinde yedi diye bir çarpan olamaz. Olamayacağına göre olmayacak bisiklet budur. Ama tek tek çevreleri bulalım. Pratik olarak hepsine iki pi r, iki pi r uygularsak altı çarpı on beş, bunun çevresi doksan santim. Bunun çevresi yüz yirmi santim. Bunun çevresi yüz elli santim. Bunun çevresi ise iki yüz on santim. Şimdi yedi bin iki yüz doksanın tam katı mıdır? Evet, tam katıdır. yetmiş iki dokuzun tam katıdır. yetmiş iki on ikinin tam katıdır. Birer sıfır silerek tam kat mı diye bakalım. yedi yüz yirmi on beşin tam katıdır. Hocam nereden bileceğim? Uzun uzun ben işlem yapıyorum evde. Hayır. yetmiş iki, yedi yüz yirmi, otuzun yani üç yüzün tam katıdır aslında. Bırak sıfır sadeleştirmeyi. yedi bin iki yüz, üç yüzün tam katıdır. üç yüzün katıysa onun yarısı olan yüz ellinin zaten katıdır. Bir tek iki yüz onun katı değildir. Dolayısıyla bu iki bisikletin tam tur dönerek gittikleri mesafeyi şöyle bisikletlerle de gidebilirsiniz tam turla. Bu bisikletle tam turla gitmez. Gider gider gider. Tekerin son dönüşündeki, e, son dönüşünün olduğu yere gelince yarım, çeyrek, küsürlü tur atar. Tam denk gelmez.